Evet arkadaşlar, Airport Tycoon'a devam ediyoruz bugün. Dün şuradaki sütunları inşa etmiştim. Bir de golf arabası aldım. <laughs> Birazcık geç video çekiyorum ama saat kaç onu da bakmadım. 07 mi öyle yaptım. Şimdi bizi nereye götürüyor bu? Ama iyi mekan inşa etmiş size. Hani ne diyor? Kazanma oranı nereye satın? Oğlum biz sadece şunu mu satın aldık? Anlamadım ki, gitti vallahi. Şuradaki sütunu satın almış. Vallahi yazıklar olsun. Sütun. Heh. Satın almadım mı? Oğlum bu ne sütun sevdasıdır ya. Vallahi sütunlar için bizim paramızı götürdüler ha. Almadım mı ben? Başka bir şey alsak olmaz mı vallahi? Heh, bir de buraya da ne sütun çekeceğiz. Vallahi çok kötü. Öf. Heh, şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Orada da sütun var. Yani. Ay sütunları aldık da. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Şu an sütunları almışımdır inşallah yani. Ah. Yuh ya, sütundan bıktım. Bıktım sütundan be. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine sütun değil mi? Aa merdiven. Oha. Merdiven. Oo. Ne zemin satın al. Ha zemin hiç bundanmış. Vay ne diyor? Ne oldu mu? Ha, merdivenleri inşa etmişiz iyi. Ne lazım? Ay. Merhabalar. O, gündüz mü oldu? Aa gündüz olmuş cidden de. Merdiven satın alamadım mı? Aa, almış. Heh, zemin satın alalım. Şu peşi. Hemen şurayı da kapatalım. Sonra nereye gideceksen gidelim vallahi. Vallahi nereye gideceksen gidelim sonra da. Bizi nereye götürecekse artık. Heh, bizi nereye götürüyor bu? Bakalım. Şu gece bitsin de hemen gidelim. Ne diyor? Yeniden merdiven. Şimdi de merdiven sevdası olduk. <coughs> Allah'ım oğlum bu ne öksürmedir ya. Ay gündüz olsun, çok iyi oldu.
Ay. Ay, iyi oldu. Ay. Tamam. Hay arkadaşlar ya, kardeşim yanıma geldi de. Bundan bir kapatıp durdurdum. Baktım. Ne diyor, ne aldım? Anladım ki bir şey resmen. Işık. Param mı bitti? Herhalde param bitti. Üf ya. Boş boş şeyler aldırdı ya bana. Halı satın aldım. Satın alamadım mı? Satın almışım. 3. dakikasındayız şu anda. Ay, diğer halıyı da mı satın? Wow, yol gibi ya. ATM mi? Ne ATM mi satın alacağız? Azıcık bari para toplayalım şuradan. Ha. Diğer AVM'ye de gidip paramızı çekelim de hazır buraya gelmişken. Işığı satın aldık. Oh be, sonunda ışık. Yuh. Yuh, bu ne? Oha. Her şey satın aldım. Bu bekleme yerine. Ben şuralı bu arada şey zannediyordum ya. Değilmiş. Işık. Zaten ışık var herhalde ya. ATM bir de buradan ATM. Ya bu şey evet, afiş. Afiş mi? Üf, afiş dediğin de buymuş. Ama bugün şeyimizi çok iyi geliştirdik ha. Ben bunu bir 10 dakika yaparım dedi de bu ne? Bu ne? Asansör gibi bir şey. Ben hemen bari paramı çekip de geleyim o zaman. Hay. Ben paramı çekip gelmem lazım. Ökralı Havalimanı'nı inşa etmemiz lazım. Oy, iyi para birikti ama. Kaç kanımız oldu? Oy. İyi paramız var ama. Dur şuradaki ATM'den mi çıksak? Çok az mı param var anlamadım ki. Hani? Oy. Oy, oy, oy. Vallahi üstlerinden geçiyorum. Hepsini sat. O oyun herhalde birazcık dondu ha. Aldım. Artık. Oha, param bitti. Yok ama ya. O kadar da hızlı bitiremem yani ya. Hızlı bitirdim. Oh, şuraları da satın aldım. İşaretçi. Neymiş? Ha. Uçuşlarımızı ışık. Şu ne? Diğer ışık.
Ha, bir de paramızı çekmemiz için teşekkür ederim. Ben bir de şuradan da şurada. Burada paramız tam mı? Ay, yok yok istemiyorum. Otomatik toplama olsaydı iyiydi ya. Neyse şimdi almayacağız maalesef. Vallahi gece olunca burası ışıldak olacak dedim de kaç bin tane yer yapacağız ya. Vallahi sıkıldım. Aa, para yetersiz. Bize en yakındaki şey götürüyor vallahi, AVM'ye yiyor. <coughs> Ulan. Oğlum. Oyunun müziği de güzel ha. Lan oğlum bu kadar mı kazandık anca? Diğer AVM'den de çekeyim hemen gideyim de. Yok yok oraya gidemem ben. Para yetmedi. Yarısını yetti anca para. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Lan! Oha! Çok yukarı çıktık. Neyse aldım. Gidebilirim artık. Hey. Ha, oradan hemen şey yapmamız gerekirse. Hemen de paramız tükendi var ya. Şunu aldım. Oha gece mi oldu? Ne var? Işık. Ha, ışık aldım. Yetti mi? Ha, parayı çektirmeye gidebilir. Afiş afiş tam. Sonra da afişleri satın alacağız demek ki. İyi birikti ama ha. Ay. Ha, afiş nerede ha? Nereden gideceğiz ha? Hayır orasını da yapmıyorum. Oda. Odayla ne yapacağız ya? Oda hani? Bu odayı ne yapacağız acaba? Çok çok aşırı. Ha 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 hayır hayır. Acaba ne yapacağız? Çok çok aşırı fazla merak ettim. Ama yani de bu kadar da oturma yeri olmaz ya. Aa, para kalmadı. <coughs> Ay.
İyi kazandık ama ha, iyi kazanıyoruz. Şu yeni aldığım şeylerle iyi kazandırdı. Ay lan sıkıştım. Hayır ay. Hay ben sıkışacağım yere. <clears throat> Hayır kaç. İşte böyle kaçmanız lazım. Yerleştirdikten sonra. Heh, ATM dedi. Para çekme yeri mi? Üf be, işaretçi mi? Uçuşlar ne zaman olacak diye şey işte ya. <coughs> Ay. Vallahi vallahi iyi oldu. Dedim de bence daha kötüsünü yaşayacağız. Bu ne ya? Her yere aynı şey yapıyoruz. Değil mi? Birazcık da başka şey mi inşa etsek? Aa, kalmadı ya. Öf, parayı çekeceğiz maalesef. Neyse. Hı, hı. Bu bir 15 dakika olur ya. Vallahi daha fazla ne kadar gitti bilmiyorum artık. Ne kadarını almışım? Çok azını almışım ya. Şuradan da mı çekmeye gitsem? Bari gidelim artık, ne yapalım. O zaman ben arkadaşlar geldim 2 dakikalı diğer parayı da çektim. 716 para boktu. Giderken de bu arada hiçbir şey satın almadım. Hepsi oldu mu? Olmuş cidden. Işığı da almışım. Hani şimdi bir de buradaki koltukları yapacağız değil mi? O da yok, odayı satın. E gitme vallahi. Oha lan. Oha. Ne kadar gitti lan? Bir bank için. Bank için de çok aşırı fazla ödemiyoruz mu artık ya? Bence 152 arttırıyor ya. Çok kötü. Burası VIP yeri mi? Yok, param yetmeyecek. Buranın ışıklandırmasını tam yapamamışlar ya. Olmamış. Bir müşteri gerçekten gelse çok iyi olurdu ya. Sanki oyunda yalnızım gibi oluyor ama ha gündüz olacak. Heh, oldu bile.
Ay. Dolap mı? Hani? He, dolap. Ha, ay, içinde kaldım zannettim. <coughs> Ay. Ay valla. Ay gitti lan. Hızlı koşmaya mı başladım ben? Diyor. Yahu para verdi bana. Para bıyı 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 verdi. Özel herhalde özel ziyaretçiler şuraya gidecek, bilmiyorum vallahi. Kırmızı halı var çünkü. 50 60 falan. Ne alacağız yine? Contain. Bu ne lan? Allah Allah. He, burası. Koş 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 koş. Ama koşmam lazım. Uy, 1 milyonumuz vardı lan. Ama 1 milyon zaten 2 milyonumuz olsaydı çok iyi olmuş var ya. Ne diyor orada? Işık. Ah, bize sonunda mı ışığı aldırıyorsun Can? Can bir tane. Oha ya, 130 bilmem neye yükseltilmiş. Ulan şuradaki bu tarafını satın alayım. Neyi satın aldım ben anlamadım ki. Sakort saklan ya. Acaba dışarıdaki ne kadar birikmiştir, çok merak ettim var ya. Bir kaç milyon? 1,4 milyon. Oy. İyi birikmiş ha. Şu ne? Bagajcılar. Neydi bunlar? Bunlar için mi yaptık ya? Işık. Wow. Wow, çok iyi oldu. Mağaza mı? Burada da mağazalar olacak herhalde. Oha, cidden de mağaza var. Ama hiç açık değil tabi. Ne mağazası bu? Boş boş mağazalar ya. Vallahi. Çit mi? Tamam, satın aldım. ATM. Hani ATM? Param bitti. Öf, gideceğim şimdi oraya bir.
Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. O kadar da hızlı geçmeyeyim dedim. Şimdi görüşürüz vedası için bir tane çekiyorum ve oraya gidip onu da çekeceğim ve video artık bitecek. Yani 16 dakika oldu yani. Bunu ne zaman yayınlanır bilmem ama. Ay. O zaman şu parayı da çekip ATM şey yapıp hemen gidip hemen şunu çıkaralım bakalım ne kadar var. Bu nasıl ya? Aşırı fazla şey aldım, neyse. Şurada hemen şey fotoğrafı çekmem. Zıp. Anı fotoğrafı. Şimdi şöyle döndürüp. Tamam. Hadi bay bay.